Durdurun, bir çığlık sesi geliyor. Ee, jeneratör çalışıyordu yanı başımızda. Jeneratörü durdurduk. Ee, çok sesli bir ortamdı. Tamamen sessiz sağlandı. Arkadaşlar dedim ses geliyor oradan. Arkadaş eğildi, kimse var mı dedi. İyiyim ben dedi. Daha sonra ismin ne senin dedi. Ayda dedi. Ee, Ayda iyi misin? İyiysen elini salla dedi. Elini böyle çıkarttı, salladı. İyiyim diye.
Ne kadar sürdü kurtarma işleminiz?
Yani biz oradan e, AFAD ekipleri girince geri çekildik.
Sonra?
Tam süreyi bilmiyorum oradaki süreyi.
İlk sesi ne zaman duydunuz?
Hiç yaşı bilmiyorum. Yaşı, sesi biz geri çekildik ondan sonra daha çıkarma ekipleri.
E, serum falan takıldı mı orada? Siz ne gördünüz bebeği?
Sesini duydum ben. İlk sesini duydum.
Ne diyordu? Bir çığlık mı atıyordu?
İlk çığlığını duydum ben. Daha sonra arkadaşlara söyledim. İsmini sordu. Ee, Ayda ben iyiyim dedi. İyiysen elini sallayabilir misin? Sallayabilir misin dedi. Elini kaldırdı, salladı böyle.
Peki nerede buldunuz? Tam olarak neredeydi? Yaşam üçgeninde miydi?
Yaşam üçgeninde çamaşır maki- şey bulaşık makinesi vardı. Bulaşık makinesini gördüm. Bulaşık makinesinin arasındaydı. Elini salladı. Sadece orayı gördüm. Şeyden.
İsim soyisim nedir efendim? Ayda Gezgin. Sizin?
Nusret Aksoy.
Teşekkür ederim.
Kadıköy Belediyesi Arama Kurtarma.
Tamam.
Bak.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Evet Cansu Hanım, bebeğin de nasıl kurtarıldığını
Evet. Am, şimdi öğrendiğimiz enkazın altında bulaşık makinesinin yanında Ayla Gezgin'in bulunduğu ve işte onu kurtaran arama kurtarma görevlisi de böyle ifade ediyor. Ayla bebek ambulansla hastaneye götürüldü ve işte onu kurtaran ekipten, arama kurtarma ekibinden Yunus adındaki arama kurtarma görevlisi dedi ki ilk sesini duyduk ve sonrasında iş makineleri sesleri kesildi. O Yunus Bey'i tekrar alalım. Çık buradan ya, çık.